Oldu mu ki?
Herhalde.
Rastgele.
Rastgele.
Dur şu gözlüğü çıkaralım.
Gözlükleri de ayıp olmasın sana evet.
Bir ay önce bir çekiliş yaptık. Onu bir türlü rahatsızlığımdan dolayı şey yapamadık. Çekiliş yapamamıştık. Çok özür diliyorum. Şimdi yapmak nasip oldu. Bugün küçük bir av yaptık. Bu rahatsızlığımdan sonra yeni yeni ava başladık. İnşallah bundan sonra videolar çekmeye başlayacağız. Üşengeç Balıkçı ile birlikte. Bu çekilişimizi yapalım. Bir açıver abi hemen.
Evet abi. Şuradan ekran görüntüsünü kaydedelim.
Ha. Evet. Bunu da görüntülerine kaydedelim. 720 abi.
120'ye seçtim.
Ha.
Kayda başlıyoruz abi. Şimdi yorumları getir diyorum abi.
Evet.
Yorumları getiriyor, bağlantıyı kuruyor. 257 adet yorum tespit edilmiş.
257 adet yorum. Evet abi.
Tamam, her şey tamam. Şimdi için var.
Tabii sürekli çekiliş yapmadığımızdan bu programların <laughs> biraz acemisiyiz. <laughs>
Hala reklamlar.
Abi bir yerden çıkılmıyor mu acaba?
Çekilişe başla diyorum elhamdülillah.
Şükür.
Evet.
Şükür sonunda program çocuk. Çekilişe başla. Evet.
Elhamdülillah.
<laughs>
Evet, kazanan tarihliler.
İnşallah ihtiyacı olan birine çıkar.
Ha, ne vereceğiz abi?
Abi Ziggy 7'miz var. Bugünlerde çok çok kullandım ve memnun kaldım. Benim verebileceklerim bunlar. Asıl vermeye çalıştıklarım, bir şeyler öğretmeye çalışıyorum. Öğrendiğim şeyleri göstermeye çalışıyorum. Size paylaşıyorum. Bu nacizane ne denir abi?
Çam sakızı çoban armağanı.
Çam sakızı çoban <laughs> armağanı.
Evet. Abi talihlimiz Murat Aydoğan.
Evet. Murat Aydoğan kardeşim hayırlı olsun. İkinci de oluyor abi, yedek talihli.
B. Vorti diye bir arkadaş. Ömer abi merhaba, rast gelsin.
B nokta
Yeni bir takım yaptım. Ama bu sayılmaz abi.
o sayılmaz abi.
Çünkü bu arkadaş şey yapmamış.
Onu çıkar abi.
Sonuçta tarihimiz belli abi.
Tamam.
Murat Aydoğan.
Murat Aydoğan.
Evet abi. Hayırlı olsun Murat abi kardeşime.
Hayırlı olsun. Biz küçük bir av yaptık. Bu çekiliş sonucuna hemen sonra onu izlersiniz. Şimdiden çok teşekkür ediyoruz.
Rast gelsin arkadaşlar diyoruz.
Gel bakayım buraya. Hop. Oo, o ne öyle? Ah, ah, takla açtı lan balık. Herhalde sırtından yakaladım. <laughs> Oh, dur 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 dur. Tamam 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 tamam. Bir dakika, tamam dedik. Tamam, salacağım. Ama sen çok kaygansındır şimdi. Bir saniye. Seni şeyle çıkartalım biz.
Hadi git. Hadi git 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 git. Aferin sana.
Tak, nie wystawia się takich miejsc często na słońce.
Gel bakayım buraya Tral. Gel yavrum buraya gel. <laughs> Dur annem dur, çıkaracağım seni dur. Dur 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 dur. Öpücük ver. Ama birazcık kanıyorsun, hemen atalım seni. Hadi hoppala. Ah. Oh. Gel buraya gel. <laughs> Gel buraya gel. Kıyı da kaptı ya. <laughs> Ama ben sana atmadım ki. Ben sana atmadım ki. Hadi kurtar kendini. Kurtar kendini. Lan palaz. Gel buraya gel gel gel.
Big, big, big такой, big, big.
No big, no big.
Как не?
Small. Küçük. Küçük, küçük. <laughs>
Piranha, piranha.
Küçük, küçük. Küçük. Ah.
Нет, big, да?
No büyük. Ah.
Стой, Сань.
Dur, dur. Dur. Onun bir.
Ее надо вот так за жабру брать. Вот так. Он там six словил, six так.
Aa maşallah, maşallah.
Six. А?
Güzel, güzel. Ah. Ah. Oh, bunu da çıkarabilirsek. Püh.
А это?
Hı hı.
Пишет?
Рыбачат парни, да? Ну. А там один приехал со своими удочками, а говорит, а если на море? Я говорю, не знаю, иди попробуй. Я говорю, по-моему, не ловят. А сегодня первый раз вижу он. Тот вон там 6 словил. Говорит, 21 килограмм максимум ловил здесь. И что это? Я не понимаю, что он. Как называется? Это как fish называется? Fish.
Kuzu, kuzu. Turkish name kuzu.
Да какая?
Короче, Олег, все, пошли.
Вот тот парень. У него вторая удочка, я говорю, как рыбачить, сломанная. Ну не сломанная, у него леска, я так понял.
Ah. Evet.
Ладно.
Evet. Yakaladık, biraz yaralandı ama salacağız. Hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım, hadi bakalım. Hadi.
Да будет что-нибудь?
Hadi. Eyvah eyvah. Birazcık yan döndü. Aa. Getir getir. Wait. Aa, al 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 al. <laughs> Yapacak bir şey yok. Şurasına, gırtlağına girdi, gırtlağına. Yapacak bir şey yok. Mecbur. Heh.
Да?
Teşekkürler. Ha, resim. Ha, ha al.
Ну, кушай.
Tamam.
А?
Tamam, tamam, tamam.
На.
Al.
<laughs> Так, а можно?
Al götür git.
Маме иди отнеси.
Götür git.
Маме.
Götür git.
Ам, нам, кушайте. Иди маме.
Hop. Oo, peşinden geliyorlar.
Давай. У-у-у.
Tral. Ah.
Какая?
Ah. Güzel değil mi bu? Tamam, bunu salacağız ama, tamam.
Молодцы. Маленькая. А можно мне отпустить?
Sen mi salacaksın?
Да.
Hadi sal bakalım. Al. Al bakalım, sal.
А это спиннинг?
At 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 at. Aferin sana. Tamam, güzel. Gel şimdi bu tarafa gel.
Вон, видишь? Можно попробовать закинуть?
Tamam, bir dakika bekle.
Ну.
Bekle bir dakika, bir dakika dur.
Ой,
Evet yavrum benim be. Gel buraya, gel gel.
Вить.
Ya no big, no big.
Gel bakalım buraya. Hayır, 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 hayır. Girme. Girme suya. Hayır.
По-любому big. Рыба? Fish?
Fish.
Big fish.
No big.
Small.
Small.
Big. Big fish.
Akya ama yok yok. Akya, akya. Hayır. Akya, liça. Hayır, hayır. Hayır. Bebek o bebek. Baby, baby. Baby o baby, baby. Hayır, hayır, hayır. Kaç oradan. Oradan kaç. Allah'ım ya Rabbim ya.
Офигеть!
Hayır.
По-любому big.
Bu sularımızda az bulunan bir balık. Bunu salmamız gerekiyor. Hayır, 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 hayır.
Саня, уйди. Офигеть.
Hayır, hayır. Dur, dur, dur.
Good.
Bunu salacağız. Hayır, ayağına.
Чё?
Ayağına dikkat et, dikkat et.
Good fish.
Evet.
Big.
Ziggy 7 ile bir de liç aldık. Aa! <laughs> Evet. Hemen bunu bir resim çekelim, tamam mı?
Селфи. Фото.
Ya foto.
Кусается? Нет. Good fish.
Evet, bunu da salıyoruz, tamam mı? Bunu salıyoruz.
Тихо.
Heh, bu video. Tamam. Video çek.
Окей.
Tamam. Bunu çekiyoruz. Salıyoruz bunu. <laughs> Şöyle. Heh.
Пока, bye-bye.
Evet, salalım bakalım. Liçalarımız Antalya için çok değerli. Bunların daha da çoğalması gerekiyor. Adana ya da Akyaka gibi değil. Burada bunların çoğalması gerekiyor beyler. Lütfen bunlara duyarlı olun. Kuzu palazı alsanız bile önemli değil ama liçalar gerçekten çok değerli balıklar. Burada çoğalsınlar. Salıyoruz. Hadi bakalım. Git. Yallah. Harika.
Bye-bye.
<laughs>
Ай, не смог, не успел. Чуть-чуть. Пока. А можно попробовать кинуть?
Al, al.
А после него...
Al, at. At bakalım.
Спасибо.
At. At.
Саня, уйди.
At. Tamam, daha sonra sen.
I'm Саша.
Ömer. Bak şunu şöyle tutacaksın, tamam mı? Şöyle. Heh. Aferin sana.
Dur. Ben bir defa atayım sana vereyim, tamam mı? Ver bana. Bir dakika. Bak şimdi.
Можно я? Можно я?
Bak şimdi. Al, al. Al sar bakalım. Şunu şuraya geçir. Ha? Şimdi oldu. Tamam. Aferin sana. Hadi bakalım. Quickly, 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 quickly. Quickly. Hızlı, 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 hızlı. Evet, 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 evet. Evet, evet. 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 Hop, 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 hop. Almadın. Hayır, hayır. Hayır, taktırdın, taktırdın. Balık değil o. Taşa taktırdın, anladın? <laughs>
No fish.
No fish. Taş. Bak, bak. Bak. Ah.
Можно я закину?
Dur, sana da vereyim. Sana vereceğim. Dur, bekle, bekle.
Я умею, он закинет, передаст тебе.
Ah. Al bakalım. Bak, şunu şuradan sok eline. Sok eline. Bak, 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 bak. Tamam. Tamam. Aynen, aynen şu parmak. Yes.
Все, пути.
Şöyle, şöyle. Yeah. Evet, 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 evet.
Fish?
Не.
No, no fish.
No. Саня!
Evet, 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 evet. Your boy. Heh. Okay. Tamam. <laughs> Ya orada su var mı? Water. Cold water.
Не, хватит.
Su, water. Biz turist değiliz.
Ты видел, какая рыба, пап?
Сань, принеси, Юр, там вода есть.
Bize problem. Soğuk su. Orada dolap var mı?
Вода там. Есть туда? Я... Нет?
Getir, getir. İki tane getirsene, bir tane de ona.
Да? Туда.
At, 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 at. Evet, işi gücü bıraktık. Turistlere de öğretiyoruz. <laughs> Yeter o kadar, yeter, yeter.
Стой!
Yeter. <laughs> Bu yarım.
Не понял.
Başka yok. Aa, bu olmaz.
Benim çıraklar. <laughs> Çak bakayım. <laughs> Sen de çak. <laughs> Süperler, süperler. Pap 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 pap. Tap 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 tap. Çıraklar geliyor, çıraklar. <laughs>
А тут есть акулы? Шарк.
Shark maybe, maybe. Taktırdık. Şş. Bizim oğlan. Çıkartıver ya. Şöyle yürüyerek git. Yürü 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 de çıkart. Turistleri böyle de kullanıyoruz. Nasıl onlarda mayo var. Bizde böyle şey var. Problem?
Да. Как?
Ah tamam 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 tamam. Tamam tamam. <laughs>
Тут камни.
Ne yaptın abi? Çıktın bir şeyler.
Vallahi aldım yiyeceğim ya.
Ha iyi o zaman. Yiyeceğini aldıysan mesele yok. Mırmır mı çıktı gene? İyi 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 iyi. Otelde mi çalışıyorsun? Otelde mi çalışıyorsun? Fena değil abi, gayet güzel mırmırlar.
İyi mırmırlar güzel ya.
3-4 ay, 3 ay önce, 4 ay önce daha iyi çıkardı bunlar burada. Bugün aha aldı. Herhalde mırmır gibi bir şey. Al sana vereyim bunu. Az dipten çektiydim de öyle geldi. Yok gamış hassas olduğundan böyle yamuluyor. Normalde şey değil. Hemen salalım onu. Gamış çok hassas da. Hemen salalım.
Canlı balık taktım attım burada 3-4 sefer koparttırdım ya. Alıp götürüyor. Taşa takıp koparıyor.
Şey mi, levrek mi?
Bilemedim ki. Ya bunlardan ya da şey. O çatal kuyruklar var.
Ha. Taktığın ne? Mırmır mı?
Lokum oluyor.
Lokum.
Kuyruklar var ya. Onlardan.
Yalandırma işte.
Evet.
Gel gel gel. Allah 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 Allah. Gel buraya. Gel. Gel. Gel.
Sakin sakin. Sakin.
Allah'ım.
Balon mu lan?
Liça. Yo. Sona doğru çıkartacağım diye uğraşma. Yavaşça dalgayla çıkart. Hatan orada.
Evet.
Hatan orada.
Özür dilemene gerek yok oğlum. Kaçar kaçar. Ama önemli olan her saniye.
Bak dalga var ya, geldi ya, bunu böyle asılma. Şu bekle burada birazcık sakinleş. Bak şimdi bak böyle ya. Dalga gelirken onunla birlikte böyle çek. Dalga böyle çekti, senden daha kuvvetli çekiyor. Balıktan daha kuvvetli çekiyor. Bak şöyle çekerken.
Aynen aynen. Paraşüt gibi çekiyor.
O yüzden adam ağzını yırtıyor gidiyor.
Bana vermeyin bunu.
Ama bunlar tecrübe gülüm.
Bunları tecrübe etmezsen nasıl yakal?
Kaçırmadan anlayamazsın, yakalayamadan yakalamayı anlamazsın.
Balık kaçırmadan nasıl kaçırmadan öğrenecek?
Bak şimdi benim şey sahte kıyıya geldiğinde ben sana şeyimi anlatayım. Gel bak şimdi. Bak şimdi. Dalga öyle bir çekiyor ki mesela şurada durduğunda bile insan ayağını çekiyor ya. Bak mesela geldi, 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 geldi. Bak şu an geriye çekiyor, tamam mı? Ben burada bunu oyalarım. Oyalarım. Bak arkadan dalga geliyor ya bak. Bak. Bununla birlikte çekerim. Anladın mı? Ama bu tam böyle çekerken sen burada çıkartmaya çalışırsan zınk diye çıkar. Dalgayla birlikte. Bak dalga gelirken dalgayla. Ama bak dalga böyle çekilirken sen buradan çekmeye çalışma. Bak böyle gelirken bununla birlikte çekeceksin. O kadar. Umarım beğendiniz. İnşallah daha çok video yüklemeye çalışacağız. Bu rahatsızlığımdan dolayı yükleyememiştim. Videoyu beğendiyseniz beğen tuşuna basın. Abone olmadıysanız lütfen abone olun. Üşengeç Kardeşim kanalında linke bırakıyorum. Abone olabilirsiniz. Bizi takipte kalın. Hepinize rastgele.
Rast gelsin arkadaşlar.